Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle Bilge Gençlik Kulübü Dicle Üniversitesi'nde basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında Kudüs dünümüz, bugünümüz, yarınımızdır mesajı verildi.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Kudüs davasının sürekli Müslümanların gündeminde tutmak, özgürlüğü için çaba sarf etmek adına Müslümanlar olarak yirmi beş Şubat dört Mart tarihleri tüm dünyada Dünya Kudüs Haftası olarak ilan edilmiştir.
Dünya Kudüs Haftası etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda Bilge Gençlik Kulübü, Dicle Üniversitesi'nde bir basın açıklaması düzenledi. Öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirilen kitlesel basın açıklamasını Bilge Gençlik Kulübü üyelerinden Ömer Bahatır okudu.
Bugün bu davanın Selahaddinleri bizleriz.
Mescid-i Aksa'nın Siyonist çetelerin esareti altında olduğunu belirten Bahatır, Kudüs'ün peygamberlerden İslam ümmetine kalan bir miras ve ümmetin ortak davası olduğunu söyledi.
Kudüs'ün Kudüs'ün esaretten kurtulma davası ümmetin ortak davasıdır. Ümmeti izzete götürecek, vahdeti sağlayacak, ümmetin en şiddet düşmanını zillete mahkum edecek en önemli davalardan biridir. Kudüs'e sahip çıkmak, Kudüs'ü gündeme getirmek, Kudüs'ün kurtuluşu için çalışmak bütün Müslümanlara farzdır. Kudüs ümmetin, Müslüman halkların namus davasıdır.
Bahatır, Müslüman gençlik olarak Kudüs davasını daha da büyütmeye ve bu uğurda ellerinden geleni yapmaya hazır olduklarını belirtti.
Ey üniversiteli Müslüman kardeşim, Kudüs dünümüzdür, bugünümüzdür, yarınımızdır. Unutmamalıyız ki Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı tüm Müslümanların gündeminde tutmak, ders ders, halka halka bu sevdayı büyütmek en çok bizim yani ümmetin okumuş evlatlarını üzerine bir ödevdir. Bizler Selahaddin Eyyubi'nin takipçileri ve varisleri olarak Kudüs'ün kurtuluşu için ne gerekiyorsa azim ve gayretinde olacağız.